Arkadaşlar, hepinize merhaba. Çok çaktırmayın. Bir katilin evindeyiz. Bir tane şeyim kaldı. Bir tane daha alırsam. Ve evet, hepsini bitirdim. Şimdi arabaya binip kaçacağım. Acep diyelim. Şimdi arabaya binip kaçacağım. Besmele. Lan nasıl kaçıyoruz? Aa! Arkadaşlar. Hepsini bitirdim. Nasıl kaçacağım? Anam. Anam. Oğlum kalk. Son 10 saniyem kaldı. Son 10 saniye. Aha. Çıkış. Oo! Vallahi kaçtım. Anam. Woohoo! Oy anam, anam bacım, dayın kızın.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Uuu, bu AFK arkadaşlar. Arkadaşlar, şu katili izleyelim. Yes be. Kazandık arkadaşlar oyunu. O neydi kız? Hadi ben olayım lütfen lütfen lütfen, ben olayım, ben olayım. Bana ver. Aa, abi bana bir tane kalmıştı ya. Bu Chucky değil mi? Yo, Jason'am. 8 tane şey toplayacağız. Okey. 1. Aha, 2.
Ay vallahi gerildim ha. Burada ben sabaha kadar saklanırım. Niye? Evet. Seçiliyor. Hadi ben. Bu sefer ben. Jeff the Killer. Bu Doors'ta da var. Hardcore modda. Katil yakında burada olacak. Belki olmayacak kardeş, sen nereden biliyorsun? Kaçış bura aynen. Onu biliyoruz. Kıyamet kaskı. Oğlum şunu ona dalsak ya, niye kaçıyoruz biz? Mal galiba. Zaten korku filminde bir tane olmayan adam görmedim ben arkadaşlar. Abi hepsi mi mal ya? Hepsi hem NPC hem de mal. Net NPC abi. Aha burada bir tane var. Aha burada var. Beni burada göremiyor değil mi? Of, gaz kutusu. Görmedi. Görmedi. Aha görmedi. Oğlum şaka mısın? Aha bitti. Dur bak. 2 dakika boyunca arkadaşlar. Ben bekleyeceğim, siz bekleyeceksiniz. Çok şanslısınız. Bir de seviyorsunuz ha. 45 ayrıca. Arkadaşlar buraya hemen. Aha. 10 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Kaçabilirim. Hadi. Uf! Yine. Yine. Evet, seçiliyoruz. Of. Ya bir kere de ben seçileyim ya. Aga bak, Kaiser abime sesleniyorum. Abi NPC olanlar bak, şu oyunda katil olanlar. Net NPC abi.
Abi o kadar adam var, sen varsın. Gidiyor o çıkıyor yani. Net NPC abi. Bu arada arkadaşlar Jason'u izledim. Jason. Ben daha o gelmeden arkadaşlar hepsini toplarım büyük ihtimal. Ben niye öldüm? NPC dediğim için mi?
Yorum yok.
Büyük ihtimal katil oyundan çıktı. Bak dedim arkadaşlar, net NPC abi. Normal biri olsa, katil olsa çıkar mı? Gördünüz mü, bana gelmiyor. Ben NPC olsaydım bana da gelirdi. NPC değilim abi. Ama şu kazananlar net NPC abi. Daha 100 kişi var, sen alıyorsun. Net NPC. Ananı bacını. Abicim random atma bari ya. Ananı seveyim. Şu anda amacım para toplamak değil yemin. Abi yemin ederim dilenci değilim. Abi vallahi AK Parti'ye atacağım ya. Yine kör. Of. Ha. Arkadaşlar neyse artık bitirelim. Abi net NPC'ler ya, net. Toplam kasalar açıldı. Toplam kaçlar. Arkadaşlar sakın bunlara kanmayın. Net NPC abi. <clears throat> Neyse arkadaşlar, sakın kanalıma abone olmayın. Sakın videoma like atmayın. Sakın bildirimleri açmayın. Yoksa evinize gelip sizi bu bütün katillerle yakalarım. Tabi beni öldürmezlerse. Ayrıca NPC onlar. Hadi görüşürüz. Bye bye.